Herkese merhabalar arkadaşlar. Videoda başlamadan önce bir şey göstermek istiyorum. Evimin üstünde bir seviyemin yazmadığı bir eksi işareti buldum. Ve seviyemde sıfır gördüm arkadaşlar. Benim seviyem on yedi idi. Bu gördüğünüz yıldız yeri de şu anda bende kapalı. Siz hiç böyle bir şey yaşadınız mı arkadaşlar? Lütfen yorumlarda belirtin. Çünkü ım, benim seviyem neden sıfır olduğu hakkında bir fikrim yok arkadaşlar. Neyse şimdi yeni bir dizi çıkarıyorum arkadaşlar. Adı P K X'deki Hacker. Bunu birkaç şeyde söylemiştim ama ben o videoları özür dilerim ki yayınlayamadım arkadaşlar. Hatta ben bu dizinin fragmanını da yayınlayacaktım ama e, çünkü yayın e, yayınlayamadım o video olmadı diye ben yani o yüzden arkadaşlar. Burada Brocraft hayranları için de P K X'den Brocraft'ın da üçüncü bölümü gelecek arkadaşlar yakında ama söylemem gerek ki dizi final olunca yeni bir dizi belki gelebilir arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, biliyorsunuz ki bayağı izlenme olmuştu. En popüler şey Zengin ve Fakir Kız bayağı bayağı izlenmişti. yirmi üç izlenme olmuştu arkadaşlar. Ama Onur'la çektiğimiz e, al, haftada yetmiş bin altın kazanmak çok daha izlenilmiş arkadaşlar. Ama tabii ki de en popüler listelerinde birinci sırada değil arkadaşlar. Hala Zengin ve Fakir Kız birinci sırada. O yüzden de ben P K X D dizilerin, dizilerinin çok izlendiğini gördüm arkadaşlar. Ve o yüzden de bir tane yapıyorum arkadaşlar. Hazırsanız geçelim. Bu arada hiç dizilerde böyle başlamam arkadaşlar. Sadece bunları söylemek için böyle başladım. Hazırsınız, başlıyoruz. Ay, kanka pardon ya, geç kaldım. Nasılsın? İyiyim ama sen niye bu kadar geç kaldın? Ha bu arada haberin var mı? P K X D'ye bir hacker gelmiş. Hı hı, gelmiş gelmiş, ben de inandım değil mi? Ama kanka gerçekten gelmiş birine. Ee, yani etrafta posterler hazır ama gizleniyor. Yani yüzünü falan göstermiyor. Sen o siyah kırmızılı hacker'dan mı bahsediyorsun? Ay sen ona mı inanıyorsun? Hacker falan değil ki, yapımcı o. Yo hayır kanka, yepyeni bir hacker gelmiş. Haberlere de çıktı, insanlar kendine sığınak mığınak arıyor. Ya ben çocuk muyum inanacağım böyle şeylere, neymiş? P K X D hacker mıymış kimmiş ya, git başımdan. Kanka çocuksun.
Ay, biraz oturayım da televizyona bakayım bakalım neler varmış bugün. Evet sayın seyirciler, <laughs> yeni bir hacker bulundu. Hacker'ın adı, hacker'ın adı bilinmiyor. Bir dakika ya, o kadın bizim televizyonun üstünde mi yoksa bana mı öyle geliyor? Evet sayın seyirciler, mikrofonum geldi, artık daha rahat konuşabiliyorum. Ve ayrıca ben sizin televizyonunuzun üstünde falan değilim. Böyle şeyler uydurmayın lütfen. Ben böyle yalan görmedim. Ay ne hacker'ıymış arkadaş. Haberlere çıktı diye bunu diyorlarmış herhalde. Neyse ben odama gideyim en. Aa, aa, o ne, o ne ya? O, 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 o ne? <laughs> Bu haberlere çıkan hacker değil mi? Niye benim yatağımın üstünde zıplıyor? Üf ya, gitsene ya, zaten keyfimi bozuyorsun. Kötü gülüş yapamıyorum senin yüzünden. Gideyim şuradan. Ya resmen kız benim yatağımda zıpladı. Neyse ben biraz televizyona bakayım. Aa, P K X'de. Bir dakika ya. Ben zaten P K X'de değilim. Burada P K X e, yazıyor. Ama bir dakika, şunlar bir şey yanlış çıkınca gelen çizgiler değil mi? Yoksa, yoksa hacker P K X'de yere mi geçecek? Geçireceğim, geçireceğim. Sen hala gitmedin mi ya? Bir iki kötü gülüşüm vardı. Sonra gidecektim. Ya, aman be, sen de rahatımızı bozuyorsun. Ya tamam tamam kötü gülüş. Ya ben resmen hacker'la konuşuyorum. Çıldıracağım sanırım. Hemen gideyim buradan. Resmen hacker gelecekmiş. Gidip benim de sığınak aramam lazım. Zaten evde kimse yoktu. Ay, hemen gideyim buradan. Hacker resmen bizim dünyamıza gelmiş. Sanki başka dünya yokmuş gibi bizim dünyamıza gelmiş ya. Hemen kaçmam lazım buradan. Acaba nerede sığınak bulabilirim ki?
Nerede? Burada da bisikletim bozuldu buraya kadar da. Robot abi bana bir tane dondurma ver. Git kendine al. Sen satıcı değil misin? Ya git kendine al ya. Ben burada, burası benim sığınak yerim. Hem burası da ben çalışmıyorum ki ne? Neyse bir tane dondurma alayım. Hı. Tamam bay bay robot abi. Nereye saklansam? Ben şurada bir yerde bir yer vardı, oraya gidip saklan. Ay şuradaydı sanırım. Nerede bir yerde sığınak bulmalıyım. Ay burada da değil. Nerede bu sığınak? Nerede? Tamam. Buraya saklanayım en iyisi. Işık da yok ama neyse, şurada bir dondurmamı yiyeyim. Hayırdır kanka? Hani hacker diye bir şey yoktu. Ya nereden bileyim ben? Varmış işte. Arkadaşlar videoyu kısa süreliğine bölüyorum çünkü az önce fark ettim. Benim seviyem geri yerine gelmiş. Neden böyle oluyor arkadaşlar? Bilen varsa yoruma yazabilir mi lütfen? Neyse arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edelim. Ay inanmazsan inanma ya. Hı hı. Tamam ben gidiyorum. Kanka dur ora. Aa. Aa. Küçük kız kalk artık, sabah oldu. Ne oldu ya? Aa!